Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Videoya beğeni atarsanız ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Lütfen bunları unutmayalım. Karşıda Link, Edith, Mia, Aurora, Benedetta var. Hadi bakalım nasıl maç olacak. Soloyum kardeşlerim. Allah'tan bu sefer o bayraklar, malum bayraklar gelmedi. Rahatımıza bakabiliriz diye düşünüyorum ama umalım öyle olsun. Hadi bakalım. Red Buff'tan başlayacağım. Karşı Red'i basmayacağız bugün. Arada böyle başlangıç yapıyorum. Arada diğer türlü başlangıç yapıyorum. Değişebiliyor arkadaşlar. Böyle şekilde başladığımızda blue buff'ımız üzerimizde daha fazla kalıyor.
大統 領の外は危 険だけど、私 がみんなを 守るわ。
E, tabi karşıyı basıp çalacağımız kesin olmadığı için yani bazen avantaja dönüşebiliyor. Ama belki de mesela gitsek çalacağız. Bilemiyoruz. Onlar blue'dan başlamış arkadaşlar. Selena sanırım deneyecek ve denedi. Aldın mı? <laughs> Helalsin lan.
外の世界に はきっと面白いものがいっ ぱい。
Vallahi. <laughs> Adam blue buff'ını çaldı. Bu arada orman o bana saldı sağ olsun arkadaşlar. Orman o çıkacaktı. Sanırım Link mi oynayacaktı? Tam hatırlayamadım şimdi. Bir şey oynayacaktı da. Ben ormana gideceğimi tıklayınca hemen saldı.
人類最後の希望と し て諦 めるわけにはいかないんだ。
Ben de red buff'ını uçayım bari şu karşının bakalım. O blue'sunu çaldı. Biz de bir red çalmamız yok mu? Bunlar bunu alacaklar. Hocam yetişemiyorum. Pençemi de atamam tabi. Red'ini atacağım. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Dur, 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 dur.
醜 い破壊神。
Ver lan onu. Oy aldım vallahi. Kaç. Kaç geliyor. Geliyor. Hayır, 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 hayır. Öldük, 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 öldük. Ulan ilk kanı verdik lan, bu nasıl bir başlangıç?
私、
Ya hocam eksi birde başladık ya. Çok büyük eksi birde başladık yahu. Vallahi bunu düzeltir miyiz?
空には私 側にもう一 人の私がいるのかな。
Düzeltiriz tabii. Mecbur düzelteceğiz. Başka işimiz ne? Neyse kötü oldu. <laughs> İlk kan. <laughs> En nefret ettiğim şey sıfır bir başlarsam üzülmem ama ilk kanı vererek sıfır bir başladıysam üzülürüm.
準備はできた？テストが始まるよ。
Argus da düştü. Vallahi batırdık mı biraz? Batırdık. Toparlar mıyız? Toparlarız. Toparlarız hocam. Niye toparlamayalım? Sadece bize şu anda bir tane killcik lazım lan. Hadi ya öl sen de ya.
私たちは全人類の信念を背負っている。
Ne zahmetliymişsin. Pasifi var Aurora'nın. Şu Edith'e bir ulti hocam şöyle yakın halattan güzel. Bu halatlar dediğim gibi iki tane halat atacaksanız hızlı attığınız zaman ki zaten buff'ımız yok. Tek çaremiz o. Aşırı hasar veriyorsunuz arkadaşlar. Dur bakalım şimdi. Yani blue buff'ımıza olan oldu evet. Red'imizi aldıktan sonra blue buff'ımız çıkacak. Çıkıyor. Keselim şunları. Durumumuzu düzelteceğiz inşallah. Mia da kasıyor. Onu da unutmayalım. Benedetta düştü. Çok güzel. Bol hasar çıkmamız gereken bir el ki tepki vermemesi gereken hero'lar var. Link'tir, Benedett'tir. Benedetta dodge'layabiliyor biliyorsunuz Fanny'yi. Arkadaşlar videoya beğeni atın da şu keşfetimizi eski haline bir getirelim be valla.
最強のイリュー ジョン にしてみせるわ。
Eski keşfetimiz niye bozuldu ben size söyleyeyim. Bu seferki de yani çok zahmetli iş YouTube ya. Müzik koyduydum bir videomun başına, o da telifli müzik. Tamam mı? Ya o keşfetin içine etti ya.
ライラ、一緒 にトレーニン グしよ
Valla ondan sonra videolar böyle çok geriye düştü. Çok insanlara gitmemeye başladı. Şimdi yavaş yavaş düzeliyor. Biraz geç oluyor.
う。いちいを取 るために 頑張っているわけで はないの。
O yüzden beğeni ve yoruma ihtiyacımız var. Sağ olun. Dur hocam. Dalacağım.
逃がさない。
Al bakayım. Hah, ikinci kill. Güzel.
Güzel güzel de nereye gittim ya? Oraya gitmiş yani. Tamam, sıfır birden iki bire. Gayet iyi hocam. O sıfır biri saymayabiliriz artık. Şimdi şurada bir vatandaşımız var. Güzel. Bunu kestik. Sal beni be. Sal beni be. Tüm skill'lerini adam atıyor. Aurora. Aurora güzel hero da arkadaşlar. Hasar az be. Hasar az. Adam bizim üzerimize her şeyi attı. O ultiyi tamamıyla yesem bile ölmeyeceğim.
ライトルトを守るのは私たちの責務よ。
Çekil çekil. Turtle nasıl alacağız? Buradan görüş verdiler. Herkes buraya gelecek şimdi. Link geldi bile. Benedett'e bir uçalım. Umarım tepki veremezsin. Verdi. Ya hocam. Bak hele ulti multi her şeyi attı. Ya ne uyuz bir hero'sun sen be. Neyse o hero da öyle işte. Kabulleneceğiz, ne yapalım. Acaba Turtle alabilir miyiz? Blue'umuz falan çıkıyor ama. Vallahi benim gözüm Turtle'da baya baya.
学校の中は飛行禁。
Aurora'yı takip ediyorum. Bu tarafa doğru dönecek mi diye.
こっそ り 飛ぶだけなら。
Dönmedi sanırım. Alta döndü gibi. Benedett var. Biraz zor verecekler gibi bunu bana ama. Hadi alalım hocam bunu ya.
トレーニ ングは面白い。
Bir taşlaş maşlaş var tut diyemezsek. Tamam güzel. Link de tam gelmişti zaten. Geç kaldı. Yedidenizde çıktık. Çok iyi. Gökkıran ben artık çıkmıyorum Fanny'e arkadaşlar. Yani çok aşırı hep herkes kırılgan olursa çıkabilirim.
いつか自由にライト ルトを出られる日が来る。
Ama avcı darbesinden biz eski build'imizden devam. Rakibin red buff'ı var muhtemelen. Ya da dur. Red buff. Red buff var mı hocam? Bir dakika bakayım da. Red buff'ını almış. Şimdi Benedett neredesin?
飛ぶの が 気 持ち
Gel bakayım, ilk kan almıştın sen benden. Gel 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 gel. Hadi lan hadi. Tamam. Benedett'ten intikamımızı böyle böyle alacağız. Keşke onu oynasaydım full ya. Niye kinlenmedim ki? Şakaya vurduk birazcık. Neyse redimizi alalım.
い。ライトルトの外は危険だけど、私がみん なを守るわ。
Takımın skorları birazcık hayra alamet değil gibi ama kötü de değil, iyi de değil. Midi uçurdular. Bunun pasifi var ya ama hiç uğraşmak istemiyorum. Vallahi şunu kessem daha karlı çıkarım zaten. Pasif olmasa bile. Tamam, çık hemen. Mid'de Aurora baya baya zorluyor ama bunun pasifini neden alamadın sen Kagura bayağıdır? Onu çözemedim. Baya baya pasifi var çocuğun bayağıdır.
いつか自由にライトルトを出られ る日が来る。
Ne yapıyorsun lan? Kendi koridorunu bıraktı Benedett sanırım. Burada, burada tamam gitti. Çok oynak.
いちいを 取る ために頑張っているわけではないわ。
Birazcık doğru anı kollayacağım.
Açılmıyorlar. Neyse bunları alalım. Bunun yine pasif üstünde lan. Hiç ölmemiş çocuk.
トレーニングは面白いわよ。
Dur. Bekle, bu var. Aha geçemedi. Gelecek. Kes şunu, kes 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 kes, salma. Kaçtı ya. Kaçtı. Tamam, Mia'yı kesti. Dur bakalım neler yapabiliriz. Hiçbir şey yapamayız bence. <laughs> Argus çok var ya. Çok iyi hero şu anda ya. Valla. Ya Argus oynayanlar kızacak ama nerf yemeli kardeşim. Yemeli, yemeli. Argus alacak yoksa ben var ya ilk first pick direkt ben ilk ban Argus atıyorum. İnanamazsınız ama gerçekten Argus atıyorum. Yok arkadaşlar, uğraşılmaz valla. Fanny ile Argus'u mu kesemiyorsun diyenler için kesiyorum. Takımıma eziyet oluyor. Ya da böyle ben tam uçtuğum zaman tepki verebilirse bana da eziyet oluyor tabi.
こ のすべて がただ のアフロだったらいいのに。
Neyse şunu bir alalım. Turtle görevlerini yaptık ama hep tek yapıyoruz. Bir yardım yoktur. Bence zorlama. Geleceğim. Skill'lerini attılar da açılmıyorlar. Mid açılmamış daha bizim.
外 の 世界には
Dur bakayım. Şurayı itelim de buraya doğru çekelim rakibi. Benedetta var. Tepki verebilecek misin? Şöyle yapsam yok. Tamam. Taşlaşını maşlaşını aldık. Oradan bakalım yola.
醜い破壊者め。
Şu Lord çıksın da uygun an bulursak erken de olsa alalım bence. Şu ilk kanı vermeseydim daha şu anda kesinlikle fazla tekliyordum ve daha fazla killim vardı. Biraz zor toparladığımız için.
全人類の信 念 を背負っている。
Zor toparlamadık da geç toparladık. Dur bakayım. Mia var. Mia, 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 Mia. En uygunu Mia arkadaşlar. Tamam. Yani bizim Kagura'yı düşürdü ama ona da yapacağımız bir şey yok artık. Orada devam ediyorlar daha. Kes şunları bakayım. Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Ha, güzel. İkideki helal. Blue buff. Küçüğünü bıraksak nasıl olur Selena? Küçüğünü bırakalım, küçüğünü. Neyse dur şu şekil alalım. Tamam. Şunu alalım. Selena sanırım benim sanırım benim Blue'yu alacak. Alsın tabi.
学校の中は飛行機。
Hakkıdır. Biz şunları alalım.
でも、こっそりそこだ け
Eğer almayacaksa, hazırlık falan yapıyorsa alsın. Muhtemelen alacaktır zaten de alsın yani. Biz aldık, açlık yapmaya gerek yok. Benim karşımı çaldığım zaman kendiminkine hemen dönme sebebim karşı gelip benimkini almasın diye.
威力者に なってみせるわ。
Yoksa takım arkadaşlarını salarız. Burada biraz dikkat etmemiz lazım sanırım. Dur. Doğru anı kollayacağız. Valla skill'lerini atsınlar da.
Hadi koçum ölsen bir. Koçum öl lan. Ha. Pençemi attım. Dur hadi bir iki daha vurayım. Hafif tanklıyor muyum anlamadım ama yarısı bana geldi sanırım vuruşların. <laughs> Hmm, tamam burayı düşürdük iyi. İyi güzel iyi güzel iyi güzel. Lan küçük şey yok oldu. Stun tuttu. Vurdun ama yok. Şimdi ne oluyor lan burada uçuşuyor? Boom. <laughs> Ne oluyor lan burada uçuşuyor? Hay edit. Ay. Ya şu base'imi var ya böyle iptal etmek o kadar iğrenç geliyor ki. Bir de her kill'den sonra base attığımız için bıktık base'den. Blue'umuz çıkıyor. Karşınınki artık küçüğünü bıraktığımız için geç çıktı. O küçüğünü sanırım geç kesmişler.
一緒にトレーニングしよう。
Karşınınkini alsam benimkini de Selen alırdı ama maalesef. O değil, biz Lord'u neden almadık? O kadar adam düşürdük. Unuttuk vallahi Lord'u. Ya da uygun an olmadı. Hep T F devam etti zaten.
人類最後の希望として諦めるわけにはいかないのだ。
Yine de güzel maç geçiyor bence be. Ya Lord'u bence alalım. Bence bunlar buraya gelip de bunu bilmiyorum ya. Çalamazlar bence. Gelirlerse doğru düzgün bir penç atmaya çalışırız. Link düştü bile, helalsin. Tamam o zaman rahat. Kafa rahat hocam. Kafa rahat.
ライトルト の私たちの責務よ。
Dur hocam. Dur hocam. Skill'leri hep atıyorlar baksanıza. Çok fazla zorlamak istemiyorum. Enerjim yeni yenileniyor. Şöyle tamam. Şunu pençesiz alsaydım iyi olurdu. Güvüm. Tamam. Blue buff'lar da var. üçlü üç attı ama adam ha. üçlü üç. Atar. Mia. Sağ solu hiç belli olmuyor. Bunun küçüğünü yine bırakalım. Geldi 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 geldi. Bu da bize bela oldu ha.
空のあっち側にも う一人の私がいるの かな。
Lord'la bitiremeyeceğiz ya. Lord boşa gitti. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç kule açamayacağız yalnız ha. Lord harbi harbi boşa gitti.
準備はできた？逃がさないわ。
Hadi lan. Oğlum kimse düşmedi ya. O kadar az canlı da. Neyse. Kısmet. Şuraya açalım bari. Hadi gir minyon. Kagura ne yaptın lan?
学校の中は飛行禁止。でも、こっそり飛ぶだけなら。
Kimseyi kesemeyiz ya. Kesemeyiz bu şekilde. Argus aman Argus ölme. Şu an kritik dakikalar artık. Ben şurayı tutayım.
醜い破壊者め。
Bir alttan kule vermişiz. Mia'yı düşürdüler. Helalsiniz. Argus maalesef düştü. Olsun, problem yok.
T F devam ediyor halen. Vallahi ben şurayı açsam daha artı olur bence.
いつか自 由にライトルトを出られる。
Daha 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 artı olur hatta. Zaten açılıyormuş da. Olsun, iyi oldu. Şuradan çıkalım. Hiç uğraşmayacağım. Zaten enerjimiz yok uğraşsak da. Ama bu maç zor bitere benziyor ya. Vallahi zor bitere benziyor. Bir şekilde tutuyorlar. Ben ne zaman buff'a gelsem bunlar T F yapıyor.
きっと面白いものがいっぱい。
Biraz splitleyip arkadaşlar sağdan soldan iterek Lord'a hazırlık da gerekiyor şu an. Dur bakalım. Birazcık kollayalım.
トレーニ ング は面白いわよ。
Mia falan üst tarafta. Red aldı sanırım.
食らいなさい。
Öyle artık be. Mia'yı kasmış ama şaka maka. Şaka maka iyi kasmış. Arkadaşlar Lord çıkıyor. Az kaldı. Alo. Bir bakalım. Bir kişiyi daha düşürebilir miyiz? Blue buff'lar çıkıyor. Onu bir alayım da.
ライラ、一緒にトレーニングしよう。
Abi bizim takım ölecek diye korkuyorum ya artık. Hep kötü takım attığı için bana şu an bundan bahsetmiyorum da bir saniye hocam. İyi vurduk lan. Hadi. Hayır düşsün ha. Lord aslında Argus. Argus'la beraber yararız Lord'u da. Bunlar zorlamayı tercih ediyorlar. İyi güzel. Benedetta uçtu.
私たちは全人類の信念を背負って
Zorluyor bizimkiler. Biter mi lan? Biter mi de bitmez ki. Argus Lord'a da alıyor. Tamam çok şükür. Bu güzel haber. Ya o eritir arkadaşlar. Ben eritemiyorum. Eritebilsem vallahi gider gider kendim alırım Lord'lar da. Lord'u kesemiyoruz ki. Hı, helal lan size.
ライトルトを守るのが私たちの責務よ。
Şimdi bu Lord'u güzel kullanmamız lazım ama. Şaka maka bu Lord'u güzel kullanmamız lazım.
自由な世界に向かって出発よ。
Yoksa şimdi de bitmezse öbür Lord'u da kalırsak arkadaşlar. Mia'nın herhangi bir güzel atağında biter oyun. Kazanırlar.
ライトルトの外は危険だけど、私がみんなを守る。
Zorlamak istemiyorum. Vallahi hiç zorlamak istemiyorum. Kuleler hiç eşit itilmedi. Neden? Biz getirelim bari burayı. Üst kuleyi itmediler ama. Oy Selena gitti be. Abi hiç öyle vermememiz lazımdı be.
いちいを取るために頑張っているわけ。
Gitti gitti vallahi gitti bu Lord. Minyonlar sokuyorum ama hadi lan kuleye kilitlensek falan. Şuradan birisini şöyle yapsam, ah be şeyi varmış. Oğlum pasifi varmış be. Vallahi bitmedi. Hadi hayırlı olsun. Onlar da bitiremezler de. Yarabilirler baya baya. Bu iyi olmadı ya. Bu iyi olmadı. <laughs> Neredesin lan Mia? Gelir şimdi buraya. Hah geldi. Yar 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 yar. Yar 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 yar. Tamam tuttu Selena, güzel. Oğlum ne yaptın? Lan ne yapıyorsun sen ya? İyi misin?
人類最後の希望として
Allah Allah Allah. Abicim tek başınıza kahramanlık yapmaya kalkmayın ya.
逃がさないわ。
Heh, gitti böyle. Ay ay buradan çıkamayız. Bu kahramanlık değildi. Blue buff için uçtum da.
勝利。
Buradan çıkamayız. Neyse Argus yardı güzel. Ben orada Mia'yı tek zannettim. Maalesef Benedetta çıktı. Geri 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 geri. Lord çıkacak. Ya çıkacak dediğime bakmayın. Daha çok da. Şu anda o, onu almamız lazım.
空のあっち側に
Başka bir kahramanlık yok.
いるのかな。
Yapamayız arkadaşlar. Başka bir kahramanlık söz konusu bile olamaz şu an. Adamlar bir şekilde kazanmaya çalışıyorlar. Link orada. Tepki verir mi? Verir ya. Uçtu zaten. Kesseydim iyi olur da. Şöyle Lord'u hatırlatma yapayım sürekli.
飛ぶのは気持ちがいいね。
Argus zaten orada. Yararlar şimdi onlar ya. Yararlar yararlar. Saldırın açıl açılmazlar. Buradan görüş veriyorum. Helalsin be Argus. Argus'a baksana Lord'u nasıl alıyor. Dur. Tamam. Blue buff'ım da yeni. Kes şunu. Güzel. Şuradan çıkalım biz de. Base atalım. Bennett de bildiğin sattı. Yakalayın onu. Tamam uç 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 uç. Uçun lan uçun lan uçun uçun uçun. Bitirin lan maçı. Hayır ölme. Hayır ölme. Şöyle yaptım. Çık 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 çık. Vallahi onu zor kestik lan. Bize gidiyorduk. Abi Lord'u içine ettiler ya. Dört ölü. Benedetta doğacak. Git lan git lan. <laughs> Oğlum güzel. İyi oldu iyi. İyi oldu. Argus tebrikler. M V P olmuşsun vallahi ona beş oynayarak on bir asist, bir asist fazlam var. Kule hasarı falan sanırım. Herkese eline sağlık. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşürüz. Bye bye.